Herkese merhabalar. Şimdi L park alanına giriş yaptık. Malum U dönüşü bir kalktı, sonra tekrardan geriye geldi. Burada bekleyelim birazcık. Şimdi size ufak bir tüyo vereceğim. U dönüşünü yaparken, çünkü çok fazla kopya istiyorsunuz. Mantık aslında burada olay ama küçük bir tüyo vereceğim size, kopya vereceğim. O kopyaya göre siz bu U dönüşünü rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi sol sinyal verdik. Devam et. Evet Zeynep. Yavaş topla direksiyonunu. Sinyal kapanınca burada tekrar sinyal veriyorsunuz. Şimdi alana girdik. Devam ediyorum. Şu X gördüğün duba var ya. Şimdi bir dakika dur be. Şu X işaretli olan dubayı gördük. Normal şartlarda durmadan yapmanız gerekiyor bu işi. X olan dubayı göstermek için ben size duruyorum. Şimdi tam sol kır. Dubayı gördükten sonra tam sol kırdım. Dubaya vurmadan durdum. Tamam. Şimdi diğer hamlem neydi? Tam sağ kırıp geri gelmek. Tam sağ kırdım. Geri geri geliyorum. Bu esnada da şu aynayla ortada bulunan tekli dubayı eşitliyorsunuz. Gel devam et Zeynep. Tamam. Bitti. Şimdi al D'ye tekrar. Sola sinyal ver. Tam sol kır. Evet. Freni bırak. Devam ediyorsun. Şimdi ortadaki dubaya vurmadan çıkış yapıyoruz. Bu kadar. Mantık bu. Ya aslına bakılırsa yani birazcık <laughs> ezberin dışına çıksanız yapacaksınız da. Hocam burada ne kadar çevirmem lazım bu tarz sorular sorduğunuz için size böyle bir tüyo, böyle bir kopya vermek istedim. Şimdi sol sinyal veriyorum. Yukarı çıkıyorum. U dönüşünden çıktıktan sonra rampada yokuş kalkış yapıyoruz. Yokuş kalkış için de sol sinyal vererek yokuşa gidiyorum. Sinyal veriyorum. Kalkış yaptıktan sonra sinyal kapatıp L park yapıp alandan çıkış yapıyoruz.